Kaldığımız yerden biraz daha farklı bir şekilde devam ediyoruz.
Evet.
Çapa görevini bana verdi Göktürk. Ben yapayım istedi.
Olamaz.
Oo.
Sen dedin.
Ben mi dedim?
Evet. Çapayı ver dedin. Ben yaptım.
Yo, çapayı ver demedim. Ben madene inecektim.
Allah.
Evet, bunlar burada. Burası bizim tarla adamız oldu. Çok güzel.
Olamaz.
Şuradan biraz toprak yapayım. Olsun. Biraz skinime göre oynayacağım.
Hangisini?
Hop.
Gel.
Geldik bebeğim.
Geldik geldik. He, ben şeyi açmadım herhalde.
Mutlu.
Gir artık. Gir. Geldik, odana git.
Çok güzel.
Odana git.
Çok güzel.
Kapıyı kapat bizi giderken.
Oo, çok pro. O kadar laglıyım ki var ya.
Ben çıkıyorum buradan. Lavın oraya kova çıkıyordum ben.
Neyse ben şuradan şey yapayım. Düzelteyim hemen kendimi. Rahatlam. Oğlum sen attı.
Ben şeyi kapattım şimdi herhalde.
Arkadaşlar bu şey için kusura bakmayın ya. Ulan. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ben server'a girince devam ettiririm. Yok ya, kalsın.
Çocuk.
Göktürk'ün fail'i olsun bu da.
Hayır.
Göktürk'ün fail'i. Göğe doğru çıkış yapıyoruz. Ha, inmişiz. Akşam oluyor. Ha.
Ben gidiyorum.
Ben tarlaya ektim.
Daha demin video kesildiği için özür diliyorum arkadaşlar. Söyleyecektim.
Ya babası ara. Babası babası.
Aynen. Babamı aradım. Neredesin dedi. Geleceksin mi dedi. Ne zaman geleyim?
La ben botu nereye koydum ya?
Ortalıkta botlar var da kimse almıyor.
Botu kaybettik.
Daha yeni girmiş. Uy, titredim.
<laughs>
Ne oldu be? <laughs> Ne oldu, ne oldu?
Gülesim yoktu.
<laughs> Neden? Ne oldu?
<laughs> Ay titredim dedim, bir dakika dur lan.
Ne oldu?
Vallahi güldüm.
Titredim.
Aha, botu buraya gel, bot buraya gel. Daha az önce botla gittiydim ben odaya.
Gitmeseydin.
Gitmese miydim? Siz kalalım değil mi?
Evet.
Birazcık şuraya da ekleyelim. Aman Allah'ım, yemin et.
Bu şeyleri harcadınız mı siz?
Ulan taş bulamadım ya.
Ana!
Anam mı geldi? Ana dedin de.
Hayır hayır. Yastık versene. <laughs> Versene bir.
Daha çok güzel koydum.
Ya işte bot versene bir.
Bot var lan kenarda.
Yastık diyorum.
Çocuk yastığı seviyor ya.
Ne diyorsun? <laughs> Gel arkama bin, seni bir yere götüreceğim.
Nereye? Dur.
Gel arkama bin. Sakın vurayım deme. Seni öldürürüm. Tamam mı? Yine
Biliyoruz dede, bekle.
<laughs> dede diyor ya, ben dede değilim. Ben seninle aynı tipim. Yok değilim. Gel gel.
Oğlum ikimiz de kahyayız, tamam mı?
Hayır ben kaya değilim.
İkimiz de kahyayız. <laughs> Bir tane bot da senin de bindim.
Bindin mi? Beni iyi izleyin şimdi.
Kesin beni ortada bırakacak gidecek çocuk.
Hayır hayır, beni iyi izleyin. İzliyor mu Selim? Abi anlamıyor ki. <laughs> Yazsana beni. Bana bir şeyler oluyor. Aa seni çapan. Yine girdi. <laughs> Gel peşimize. Hadi biz gidiyoruz. Bak hızlı gideyim mi?
Git lan.
Hızlı gidiyorum. Gördün mü? Daha hızlı. Bak bu normal, bu daha hızlı. Görüyor musun?
Biliyorum lan öyle.
Bug var. Bug'ı da söyleyeyim arkadaşlar.
Oha ne biçim adaya geldik lan biz.
İşte ben buraya gidecektim. Bug'ı söyleyeyim.
Kanka adada dur.
Sus!
Dur. <coughs>
Bug'ı söyleyeyim. Şöyle bak. Senin çapan bana geliyor. Şöyle bir bug.
İndim.
Şu iki yanlar var ya şu. Onlara basıp çekin, basıp çekin, basıp çekin.
Ya bas çek bas çek yapın arkadaşlar, oluyor ya.
Aynen. Hızlı hızlı basacak yapıp. Aa ne oldu, ben indim ama.
Ne yapacağız bu koca adada?
Bilmiyorum, I don't know ya. Burada bir şey yoksa gidelim.
Maden falan varsa maden kas bebeğim.
Zaten kas bebeğim.
Oy full damage. Oha full damage almadım.
Öldü.
Kim?
Elinde bir şey var mı senin?
Hı.
Öldün mü?
Hayır.
Öldün öldün yani sen.
Allah kahretsin. Lan bütün şey tohumlar bendeydi lan.
Neden? Koysana.
Ama birkaçını ektim de ya karpuz tohumu falan hepsi bendeydi.
Ya neden?
Tut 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 canım öyle istiyordu.
Nerede olduğunu bilmiyorum yalnız.
İşte.
Buldum. Ya neden onları aldın?
Ana bal kabağı. Kemik yok. Kanka canavarları açsana.
Açayım artık. Açıyorum arkadaşlar canavarları.
Aç. Kemiğe ihtiyacımız var.
Açıyorum.
Kemik tozuna ihtiyacımız var. Açlıktan öleceğiz lan. Açtın mı?
Bekle arıyorum.
Aa ağacımız büyümüş.
Bulmuş mu? Al o zaman.
Ha kesiyorum ben onu.
Ay balta yapacağım kanka. Ben madene iniyorum lan. Ben madene ineceğim.
Yalnız ben adamımızı kaybettim.
Allah'ım ya. Of. Slash kill yap.
Hayır. Öyle bir şey yok mu? Selim bekle.
Ulan zombiler çıktı bile.
Yok Selim.
Yapma lan, sonra gelip bizim başımıza patlıyor ha.
Pardon.
O zombilerle çatışıyorum. Evet zombiler, beni öldürmeyin. Beni öldürmeyin.
Geliyorum.
Beni öldürüyorsunuz.
Elimde bir şey yok değil mi elimde? Ya koysana onları.
Odun var.
Senin işine yarayacak onu. Sen bak.
Onlarla döveceğim belki, ne biliyorsun?
Ya odunla neden döveceğiz ya?
Onlar istiyor.
Odunla.
İçinden tüy çıktı. Tüy ne işimize yarayacak?
Aa, okçu beni karşıladı.
Ulan! Adamı zombilerle dolu. Bizim bir an önce ev yapmamız lazım. Ulan Spider. Allah cezanı versin.
Allah.
Verecek lan.
Oğlum ben bunu chest'e koyamam.
Bana gerçekten kemik tozu lazım.
Bana chest gerekiyor. Chest.
Adaya gel bebeğim, adaya.
Oğlum chest'leri koymazsam ben.
O ne lan öyle? Öyle odunlar gitti.
Ne? Ya sana almadım. Yemin ediyorum ya. Ben ölüyorum yalnız ben. Beni çeker misin? Şu zombileri kendine çek, kendine çek. Ben bir şey koyacağım.
Ay Enderman.
Öldüm, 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 öldüm. Kendine çeksene.
Gelmiyorlar ki.
Bir arkama bakar mısın?
Ben bug'da kaldım zaten kanka.
Ya bir arkama bakar mısın?
Ne yaşıyorsun ya? Ulan ulan.
Oğlum bir arkama bak.
Ay, gittik gittik.
Maşallah.
Oha. Ay bu kadar çok ölmedim.
Öldüm.
Bana şey lazım. Bak sabah oluyor. Oha tepeden uçuyor adam ninja. Hile var adam ninja hile var.
Nasıl ya? Bekle, bekle.
Ulan.
Oh, ben öldüm.
Oh. Olta falan yapıp balık tutmalıyız.
Kim çıktı oyundan?
Tamam hazır sabahken şey yapmamız.
Kim çıktı oyundan?
Şundan iki tane. Bir tane daha. Şöyle ben bir kılıç yapıyorum.
Lan bir şey de oldu. Burada bir şey de oldu.
Kılıç yaptım. Kılıç yaptım. Kılıcım var, öldürebilirim.
Ya
En çok iskelet öldürürüm ama.
Allah.
Çubuğları koyayım işte, sadece gide gide kılıcım.
Yalnız bunlarla olur mu? Güzel koyunlarla. Koyunlarla. Ya sen neden vuruyorsun?
Ne oluyor?
Yatak.
Bilmiyorum. Aa, çürük et. Çürük et yersek. Aa çürük et yoktu eskiden gelmiş.
Evet vardı.
Yok.
Yok işte. Bak ben Enderman'ı öldürdüm.
Bak bug'dan alamıyorum ha.
Enderman, Enderman, Enderman.
Çürük et yiyorum.
Ben Enderman'ı öldürdüm.
Allah.
Oha, çürük et yemiyorum. Kanka sende bug yok değil mi şu an?
Evet. Enderman oldu.
Gelsene chest'e çürük et koyacağım. Al bakayım ye, bir şey oluyor mu?
Ver. Ver. Hadi.
Gel chest'e koyuyorum.
Ver.
Chest açılmıyor ki. Aşırı bug'da kaldım.
Çıkıp bir. Ana sen zehirlenmişsin.
Gerçekten mi? Tamam, çürük et yüzünden. He GG.
Cici oldu çocuk.
Eşyalarımı al, topla. Aha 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 aha.
Nereden ölüyor?
Zehirli, zehirliden ya.
Aa ben de zehirlendim.
Yedin mi?
Pardon önce.
Ne buz biz ya.
Aynen öleceğiz yani.
Hiç şey yok mu?
Ne?
Sapling hiç düşmedi mi?
Düşmemiş herhalde. Ne yapacağız şimdi öleceğiz?
Halsiz kaldık.
Ne yapacağız?
Lan chest'e meste bak.
Yok.
Sapling.
Yok. Nereden çıkartacağız?
Sapling yok.
Sapling?
Odunsuz kaldı.
Sapling bulmazsak yalnız.
Gittik biz. Biz öldük.
Dur. Şunlardan sapling düşebilir. Tek umudumuz bunlar.
Onları ben kırdım.
Neden kırdın? Ya neden kırıyorsun?
Ne bileyim. Belki kırınca düşerler diye.
Ya kırma.
Hayır.
Düşmedi mi? Hayır. Ne yapacağız?
Çıktı zaman.
Sapling mi?
Sapling çıkmadı. <laughs> Çıktı.
Başka adalara gidip ben...
Multiplayer'ın kapattı mı?
Hayır değil. Başka adalara gidip...
Niye gelmedi?
Ben başka adalara gidip bulmaya çalışıyorum.
Gelmedi kanka. Ha geldi tamam.
Tüf ya. Yalnız bunlar neden çıktı? Tamamdır. Ben başka adalara gidip
Kanka. Kemik falan var mı? Şeyleri bir an önce büyütmem lazım, yemeğe ihtiyacım var.
İnşallah bulurum.
Yünüm var şu an.
Ben bir şey bulmaya çalışıyorum.
Ben kemik arıyorum, kemik yok, kemik.
Ben dümdüz gidiyorum.
Kemik yok mu kemik?
Kemik ortaya koydum ben. Neyse.
Kemik yok mu gel.
Allah.
Oğlum canavarlar bir açtım hayvan gibi olacaklar ha.
Ağaç.
Lan chestler nerede?
Ya ağaç istiyorum ben. Ağaç, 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 ağaç.
Git başka adalara bul.
İstanbul.
Kemik. Ben yiyecek bulacağım, merak etme.
Neden kemik aldın? Kemik ne işine yarayacak?
Yiyecekleri büyüteceğim.
Yiyecekleri bilmek için.
Evet, yemeğe ihtiyacımız var. İhtiyacımız var, tamam mı?
Ya senin Aç.
Aşırı oldu hem de. Arkadaşlar ben bunu part part koyacağım ya.
Part part mı koy?
Bölüm 1 bölüm 2 diye böyle devam ettiririm.
Var ya ben bir yer bulmuşum. Uy.
Bu 12 dakika oldu çünkü video.
Uy uy. Ben buraya gittiklerim hepsini uyuyorum.
Neyse ben bölümü sonlandırıyorum.
Ne? O zaman kapat sen yeniden.
Merhabalar ne ya. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Merhaba.
Like atmayı, yorum atmayı unutmayın. En önemlisi abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Oradaki bütün hepsini.